Eğitimde çağdaş teknolojiyi kullanan, sanat, bilim ve teknolojideki gelişmeleri yakından takip eden, bugünün ve geleceğin gereksinimlerini öngörebilen ve yanıtlayan, yapıcı, özgün ve eleştirel düşünceyi içselleştirmiş, öncü tasarımcı bireyler yetiştirmeyi hedefleyen fakültemiz, sanat ve tasarım alanında ayrıcalıklı bir konuma sahiptir. Fakültemizde iç mimarlık, grafik, tekstil ve moda tasarımı, seramik olmak üzere 4 farklı bölümde lisans eğitimi verilmektedir. Bir bilim, sanat ve kültür merkezi misyonu da taşıyan fakültemizde araştırmacı, katılımcı, paylaşımcı, özgün ve estetik değerlere ve kültürel kimliğe sahip, öğrenci odaklı çağdaş eğitim anlayışıyla mesleki alanlarında yetkin, toplumsal değerlere saygılı mezunlar ve akademisyenler yetiştirmek temel hedefimiz. Modern sanat atölyelerimiz ve dersliklerimizde güçlü akademik kadromuzla öğrencilerimize üstün nitelikli sanat ve tasarım eğitimi verirken bir yandan da evrensel nitelikte bilgi ve sanat üretiyoruz. Asli görevi olan nitelikli öğrenciler yetiştirmenin yanında sanat alanıyla toplumun her kesimini buluşturmayı da kendine misyon edinmiş olan okulumuz, bölgesindeki kültürel zenginliği evrensel sanat ve tasarım misyonu içinde korumak ve uluslararası alanda tanıtmak, yaygınlaştırmak görevini de üstlenmektedir. Bu doğrultuda zaman zaman sanat sergileri, moda ve sanat söyleşileri düzenleyen fakültemiz, sanat ve tasarım alanında ulusal ve uluslararası birçok ödülün sahibidir. Sanat ve tasarım eğitimi alanında marka değeri olan fakültemize öğrenciler de yoğun ilgi göstermektedir. 2014-2015 döneminde 114 kişi olarak belirlenen kontenjanımıza %100 dolulukla öğrenci yerleşimi gerçekleşmiştir. Halen 600'den fazla öğrencinin üstün nitelikli sanat ve tasarım eğitimi görmekte olduğu fakültemizde sizler için de yerimiz hazır. Yeteneğiniz ve isteğiniz varsa hiç düşünmeyin.